Birazdan adaptörümü süreceğim. Çek. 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 Şu an şarj oluyor. Çek. Çek. Adaptörümü süreceğim, süreceğim. Ee, adaptör. İnanmıyorsanız da şöyle de gösterebilirim.
Yaşar.
Adaptör. Çok. Ama bak seni de çekerim ha.
Çekme.
Şimdi yapmayacağım abla, zaten video atacağım. Video video atacağım diyor. Çalıştırırım ama şimdi olmaz. Bakın ışığından altından ışık yanıyor. Hatta gösterebilirim. Şarjdayken sıkıntı olur mu bilmiyorum ama gördüğünüz gibi bebeğimdeyim. Bebeğimdeyim. Baba şu an şarj oluyor mu ışıklı anne?
Oluyor canım.
Işıklı herhalde olur. Bakın. Bakın bebeğimdeyim. Bakın.
Bak.
Artık bana nezar demeyecek. <laughs> Adaptörüm birazdan uçuş altında olacaktır. Çüş. Yaşa. Kapatacağım ya. Arkadaşlar bir saniye. Bir dakika arkadaşlar. Şunu şöyle. Bakın. <laughs> Bakın abi. Görüyor musunuz? Bakın bakın. Bebeğimdeyim. Bebeğim. Ucu çok sivri. Nedense bilmiyorum. Adım Çak. Bom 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 bom. Bom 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 bom.
O zaman ben iki yüz ev kirası veririm. yüz kırk internet gelmiş. yetmiş daha gelmiş.
Arkadaşlar birazdan geleceğim.
İki tane oldu. Fatura. yüz kırk onu yatırırım.
Anne rapterden videom çekiyorum, kızma. Tamam.
iki yüz, üç yüz,
Bakın.
Abdullah amcayı da veririm.
Arkadaşlar birazdan geliyorum.
Sen aldığın parayı ayırırsın o zaman. Olmaz mı?
O altmış milyar parayı bir de araba alıp satıyormuş.
Arkadaşlar.
iki üç sefer araba alıp satmış. İkişer milyar, dörder milyar kar etmiş.
Bakın.
Dedim ki iki milyarla dört milyarla kar edilen bir şey
Yalan yalan, kesin yalan.
Anne susabilir misiniz?
değil. elli altmış milyarlık araba alıyor.
Bakın arkadaşlar ya.
Modelini alıyor bir daha, modelsiz değil.
Bakın bakın bakın.
E, alabilir. Haram para değil mi?
Flash açayım arkadaşlar.
Araba alıyor.
Al flash açayım mı?
Parayı nereden buluyor? Kirayı nasıl ödüyor? Nasıl ödüyorlar?
Neyse arkadaşlar.
Ben hayret ediyorum daha hala.
Sence?
Videom diğer seferinde gelecek.
Dostu vardır Ebru.
Var tabii mutlaka.
Orada kendine abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım.
Ya galerici ya rent-a-car'cı. Çünkü rent-a-car'dan araba kira bir dostu var yani.
Derken de bay bay.
E, var tabii ki de.
Diğer bölümde şimdi gelecek.
Paralı birisi var arkasında yani.
Şarj olduktan sonra.
Bir sus ya, seni düzgün deyip duruyorum ben.